Nazar da değil mi?
La başka bir şey düşünemiyorum ki. Ağzı başka gözü başka söylüyor. Yavrum kızı. La diyorum git şu Vedat itinin evini bas. Tut kızı kolundan çek götür.
Yok, o treni çoktan kaçırdın sen kardeşim. Eğer öyle bir şey dersen sevdiği kızı kaçırdı demezler. Evli bir kadını kaçırdı derler.
Biliyorum biliyorum. Korktuğumdan falan değil ha. Ben nazara bir şey olur. Bir zarar gelir diye. Aklım gidiyor be Fatih. Oğlum ben ne yapacağım ya?
Gözüm, sana akıl vermek isterdim da bende de yok. Abi, biz kontrolleri yaptık.
He. Ne kontrolü la?
Dedin ya abi Cemal Kaptan yarın denize çıkacak, eksiğine gediğine bakın dedim. Baktık.
Aha. İyi etmişsiniz.
Abi nereye?
Ah, sonunda biri evi bulabildi.
Ana! Tahir geldi mi?
Bilmiyorum.
Ee, Nefes bacım nereye?
Nereden bileyim? Esma geldi, berrak ağladı, oğlum peşine gitti. Bir fışkı dönüyor, kokusu çıkar yakında.
Allah. Asya? O nereye?
Zaten onu evde barkta tutmak kabil değil. Elbise alacağım dedi gitti. Herkes beni bir başıma bırakıp gidiyor. Şurada ölsem yalnız başıma haberiniz olmayacak.
Ana ya, bir başlama ya. Bir dur Allah'ın aşkına bir dur ya.
Oo, Mustafa, ne işin var bu saatte evde?
Alışveriş deyince koşma koş ha. İş buyurunca ben iki canlıyım, sen niye hanım değil.
Ana tamam da, tamam başlama.
Ben ölünce arkamdan gözyaşı dökmeyin. İstemiyorum.
Tövbe estağfirullah. Asya?
Ha, ha, Mustafa ne oldu?
Ee, yok bir şey ya. Şirkette canım sıkıldı ya, biraz geldim buraya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam Mithat abi, hoş geldin.
Hoş bulduk bacım.
Ben şunları bırakayım da bir kahve yapayım sana.
Yok sağ ol, ben istemem.
Olsun, ben yine de ederim.
He, evet evet. Gel bakayım otur, ne oldu ya?
Beni karakola niye çağırmışlar biliyor musun?
Nereden bileceğim? Ne o?
Tayin için. Malatya Asayiş. Emekliliğe bir yıldan az var.
Nereden çıktı şimdi bu tayin?
Bilmem, senin oteli bastığın gün ben Vedat'ın tepesine çökmüştüm. Belki Vedat'ın bir parmağı olabilir. Hatırlı dostları vardır belki. Ayak altından çekilmem için. Bana bak dayıoğlu. Herifi aradım, telefona cevap vermiyor. Adamın arabasını çarşıdaki lokantanın önünde buldular. Bizim oradaki çocuklar Vedat'ın geldiğini söylediler. Sen de oradaymışsın.
Oh. İçimde büyük bir sıkıntı var. Siz bir alt karıştırmadınız değil mi?
Ya yok işte ne olacak? Söyledik ya. Adam bizi çağırdı. Ama bizim de kafa buluyor. Ne gelen var ne giden.
Peki. Bana müsaade.
Nereye gidiyorsun kahve yapacak?
Önce bir eve uğramam lazım. Ufak ufak hazırlanayım. Sonra Allah kerim. Hadi eyvallah.
Allah'a emanet ol.